Herkese yeniden merhabalar, ben Ecem. Bugün kanalımda sizlerle Pandora kullananlara faydalı olacağını düşündüğüm bir video paylaşmak istedim. Pandora temizleme kiti gerçekten işe yarıyor mu? Hep birlikte deneyip görelim. Mağazada satılan Pandora temizleme kiti bu şekilde. Bu mendili, bu da solüsyonu. Mendili bu şekilde. Dışı pembe bir mendil. Pembe kısmı parlatmak için. Beyaz kısmı da temizlemek için. Gördüğünüz gibi biraz kirlendi ben daha önceden kullandığım için. Solüsyonu da böyle bir kutunun içerisinde çıkıyor. Bu gördüğünüzde solüsyonu. Arka kısmında da nasıl kullanacağınıza dair bilgiler yer alıyor. Kutunun içerisinden bir de şöyle minik bir fırça çıkıyor. Bu da kirlerinden arındırmanız için. Solüsyonda beklettikten sonra bunun üzerinden fırçalıyorsunuz. Bu da kullanım kılavuzu gibi bir şey. Nasıl kullanacağınıza dair bilgiler yer alıyor içerisinde. Yakın zamanda aslında temizlediğim için çok kirli bir Pandoram, yani bilekliğim ya da charmım yok. Ama bulabildiğim en kirlisini şimdi seçtim. Sizinle birlikte deneyip görelim. Temizlemek için seçtiğim Pandoralarım bunlar. Aslında çok kirli değiller ama üzerlerinde hafif karartılar var. Özellikle şu eski olduğu için daha kararmış. Bileklik olarak da bunu seçtim. İçlerinde en kirlisi buydu. Solüsyonu açtığımda şöyle bir içi pembe sıvı var. İçerisinden de şöyle bir aparat çıkıyor. Temizlemek istediklerinizi bunun içerisine bırakıyorsunuz. Daha sonra da solüsyonun içine bu şekilde yerleştiriyorum. Bekleme süresi 2 dakika olarak belirtilmiş. 2 dakika boyunca bu şekilde bekletiyorum. 2 dakika geçti. Şimdi solüsyondan çıkarıyorum. Rengi de bu şekilde. Çok tatlı bir pembesi var. Çıkardıktan sonra önce yıkamanız tavsiye edilmiş. Sanırım kirlerinden arınması için.
Kirleri gitmesi için öncelikle şöyle fırçalıyorum. Evet, şimdi güzelce fırçaladım. Temizleme mendiliyle de güzelce temizleyeceğim. Beyaz kısmı temizlemek için de. Şurası daha iyi görünüyor. Bu şekilde bastırarak, bakın siyah siyah kirler çıktı. Temiz gözükmesine rağmen solüsyondan çıktıktan sonra gene çok fazla kir çıkıyor üzerinden. Bu şekilde Charmlarda çok bir değişiklik oldu mu emin değilim aslında. Ama bileklik oldukça parladı. Temizleme kitini hep birlikte deneyip gördük. Charmlarda çok bir fark olduğunu söyleyemeyeceğim. Parladılar ama gene hafif bir kararma var hala üzerlerinde. Bileklik ise bence çok güzel temizlendi. Şöyle tekrar göstereyim. İlk günkü gibi parlak oldu. Tabii buna 139 lira verip bunu yapmaya değer mi? Emin değilim şu an. O da sizin kararınız olsun. Bence aynı işlemi deterjan yardımıyla deterjanlı su hazırlayıp charmlarınızı ve bilekliklerinizi içinde bekletip daha sonrasında da parlatma mendiliyle temizleyerek aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Denerseniz yorum olarak aşağıya yazarsanız ve bırakırsanız çok sevinirim. Paylaşmamı istediğiniz yeni içerikler, yeni videolar hakkında da yorum bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeniden görüşmek üzere.